Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başlayamadım, iki saattir açmadı şeyi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Geometry Dash Lite oynayacağız. Sesler gelebilir arkadaşlar. Ya çünkü kardeşimi ikna edemedim odadan, odadan çıkmaya. Ha döv diyenler de yani annem beni gebertiyor amına koyayım. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Duyanlar var mı ya? Duyanlar da duymamış. Sizin yemin ederim bak. Arkadaşlar bugün sizlerle Geometry Dash Lite oynamayacağız. Böyle bir oyun oynayacağız. Annem odama girdi de. Arkadaşlar. Tam gelin oyun. Arkadaşlar yemin ederim oyun bulamıyorum. O yüzden böyle. Erkekler şunu sürüyormuşuz ilk. Niye? Niye? Telefona mı yapıştıracağız şimdi? Kırmızı boyuyorum. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Olmadı, bekle. Gel al şunu. Yaşa Mustafa Kemal. Arkadaşlar kabul eder diye yapamıyorum. Gel şunu. Yaşa Mustafa Kemal. Olmadı. Vallahi bayağı kötü yaptığımı söyleyebilirim, evet. Evet, o kadar da kötü yaptığımı söyleyebilirim. Bekle dur, daha bitmedi. Bir işim daha var. Şöyle. Arkadaşlar iyi çizdiğimden hiç iyi eminim. Arkadaşlar bayağı kötü durdu. Böyle yapalım. Oo, güzel oldu ha. Şöyle. Şöyle bir tane. <laughs> Böyle olsun.
Bayram şekeri koyayım şuraya da. Şuraya da bayram şeyi koyalım. Sonraki. Arkadaşlar yemin ederim ben bunu ben se- bunu ben seçmedim. Arkadaşlar yemin ederim yedi yirmi dört sizin için oyun oynuyorum. Her oyunu oynamışım yemin ederim. Ya Rise of Kingdoms'a başlayayım mı ama oynadım arkadaşlar. Rise of Kingdoms'a başlayacağım. Ya siz çünkü diğer oyunlar bayağı sıkıcı biliyorum. Ama başlayacağım. yetmiş yedi bin gücüm var. Zaten az gücüm var. Az gücüm var sayılır. Arkadaşlar yanlışlıkla bastım. Ama kılıfı severim. Fazlası zarar. Başla arkadaşlar, başla.
Evet. Evet. İnan ki öyledir yani. İnan öyle yani. Ondan sonra konuşmanın bana
Arkadaşlar annem dedikodu gidiyor.
e, sen biraz çekmedi şeyini yazdı. Instagram'da paylaştı. Tamam mı? Ben de seni paylaşacağım yazdım.
Arkadaşlar Rise of Kingdoms videolarında size bir sürü sürprizim var. Yapabilirsem ama. Yapabilir miyim bilmiyorum. İnşallah istediğim şey para istemez. Anlayanlar anlasın. Anlayanlar anlasın. Arkadaşlar yapamıyorum da yapamıyorum. Son arkadaşlar bunu da yapamazsam yemin ederim sinirden. Altı beş bin köşe olurum ben.
Arkadaşlar belki bu videoda yaparım sürprizi. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hatta niye diyorum ki, zaten yapabilirim. Neyse sürpriz olmadı. Arkadaşlar görüyorsunuz. İnşallah, inşallah yapamam da kurtulurum. Hatta arkadaşlar sonraki videoda yapacağım. Çünkü yani tam yüzüm, tamam. Yüzümü göstereceğim. Ve bunu çoğu videoda yapacağım. Hani şöyle, hani ünlü bir ünlü şeyler hani şeyde yap, yanda yaparlar ya, ben de öyle yapacağım. Yapabilirsek inşallah para istemez. Sonra az yapacağız. Hı, oldu. Ha, hadi bu sefer de kız, kız gelmiştir kesin, baksana. Arkadaşlar görmeme izin vermiyor. Bir de ki biz kendimiz yapalım. Hep o yapıyor, hep o yapıyor. Yine aynısını yapacağım. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz ki az yapacağız. Hoppa. Hangisi güzel duruyor? Şu hep bir ayrı güzel yapıyor şeyi ya. Kılıfını.
Elma koydum bir tane. Bir tane şundan koydum. Sever. Bir tane yıldız koydum şu tarafa. Garibanın yüzü gülmez. Belki hiçbir şekilde kurdele vermemişlerdir. Yok, bunu takmayacağım ya. Ne var şeyde? Ara şeyde. Arkadaşlar bu da son şeyimiz olsun. Ya bunu niye buraya takarlar ki anlamıyorum. Size konuşuyorum size. Allah. Ne telefon yapmış. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Şakalandın dostum. Hadi devam devam. İki tane daha yapacağız. Allah'ım yarabbim. Son iki tane daha yapacağız. Sonra bitti. Hatta bir tane mi yapsak? Ya bayağı geçti çünkü arkadaşlar. Bence bir tane daha yap. Bence bir tane yapalım. Arkadaşlar şimdi birazcık ses çıkabilir. Ha, ses çıkmaz. Kardeşim gidiyor çünkü odaya. Çıktı şimdi. Şunu hemen bitirelim de. Yakındaki tehlikelerden kurtulalım. Yırtıcı hayvan tehlikelerinden kurtulalım.
Hadi çok istenmiştir. Bir tane daha pay koyacağım. Kedi uzaylı yapalım. Kedi uzaylı yapalım. Kediyi uzaylı yapalım arkadaşlar. Evet. Kedi yemek yiyor. Ama üstten. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bu sefer takla yok.